Kendini keşfetme yolculuğu. Gerçek dönüşüm içeride başlar. Her ruhun bir hikayesi vardır ve bazılarının ki gökyüzünde başlar. Bu insanlar derin hisseder, kolayca yorulur ve kalplerinde tarif edemedikleri bir özlem taşırlar. Çünkü hikayeleri gökyüzünde başlayanların kalbi, dünyanın ağırlığını daha fazla duyar. Ama aynı zamanda, ışığı da daha parlaktır. Çünkü gökyüzünde başlayan hikayeler, karanlıktan korkmaz, ona yol gösterir. İşte bu yüzden, dünyaya uyum sağlamak değil, kendi frekansını hatırlamak en büyük dönüşümdür. Ruhun ne kadar derinse, ışığın da o kadar güçlüdür. Kendini tanımak, başkalarının sana kim olduğunu söylemesini beklemek değil. Ruhunun fısıltılarını duymayı öğrenmektir. Ve sen, o sesi her zaman duyanlardansın. Bazen yolun karanlık görünür ama karanlık, ışığını hatırlaman için vardır. Sen her düştüğünde, ruhunun ne kadar güçlü olduğunu yeniden keşfettin. Bu yolculuk sana bir şeyi öğretti. Aradığın cevap hiçbir zaman dışarıda değildi. Cevap hep sendeydi. Sen hatırlamaya cesaret ettikçe, ruhunun kapıları birer birer açıldı. Ve şimdi, kendi ışığını gören biri için tek bir gerçek kaldı, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.